Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar olsun herkese. Güzel bir gece. Emeği geçen herkes sağ olsun, var olsun. Can abi gelemedi herhalde. Allah razı olsun Ömrüm abla, seni görmek de çok güzel. Sağ ol, var ol. Kendi öz yurdumda ben miyim garip? Beni bir köşeye atan utansın. Eğilmiyor diye kurdu hor görüp, iti el üstünde tutan utansın. Oğlumuz sokağa itiliyorken ve kanına zehir katılıyorken, yolda kızlarımız satılıyorken, yatağında rahat yatan utansın. Ne canım mühimdi ne de rahatım, ne kanım kıymetli ne de hayatım, ne bedelim vardı ne de batım, beni üç kuruşa satan utansın. Ben asiydim, ıslah edemezlerdi. Kurtların üstüne gidemezlerdi. Böyle koyun gibi güdemezlerdi. Beni bu sürüye katan utansın. Namusumuza el uzatan varsa böyle durur muyduk? Dünyalar dursa, şu bayrak, şu bayrak yerlerde çiğneniyorsa, ayağa kalkmayan vatan utansın. Bu devri yıkmayan vatan utansın. Teşekkürler.